Merhaba sevgili çocuklar. Biz şimdi Kral Bulut'la birlikte basket atıyoruz. Attın mı oğlum basketine?
Bu.
At bakalım, basket at girecek mi içine?
Top.
Oo, basket. Şimdi sıra bende. 1, 2, 3. Hop, basket. Attım Kral Bulut ben de içine.
Bunun
Hadi bakalım. Onun da mı atacak? Basket. Kral Bulut bir daha basket attı. Hepsini şimdi sandalyenin içine dolduruyoruz. Şimdi bir tren geldi. Bir tane şöyle köpekçik geldi. Bir tane de trenimiz var sevgili çocuklar. Kırmızı bir tren. Bakalım şimdi başka ne atıyoruz? Getir bakalım şu kamyonda acaba neler varmış? Hadi bakalım. Göster bakalım kral kamyonunda neler varmış.
Bunun içinde var bir.
Sarı kamyonumuzun içinde neler varmış? Mavi bir Legomuz var.
Büyük.
Şimdi onu da basket atacağız. Ah, olmadı. Hadi bir daha oğlum.
Yavrum.
Kamyonu mu koyacağız içine? Kamyonumuzu da içine koyduk. Hemen şurada bir tane beyaz polis arabası buldum çocuklar. Şimdi bunu da içine koyacağız. Topun mu anneciğim? Bakalım topumuz şurada bir yerdeydi galiba. Ah, topumuz yok Kral Bulut. Topumuz gitmiş arkadaşlar. Topumuzu bulamıyoruz.
Topumu.
Nereye gitti anneciğim topumuz?
Karnım gitti.
Top kaybolmuş.
Üç biraz gitti.
Acaba burada olabilir mi? Bakalım arayalım topumuzu, acaba burada mı?
Yanında anne şey gitti.
Dışarı mı gitti anneciğim? Bakıyorum acaba burada olabilir mi diye. Mavi bir uçak buldum. Ah, işte topumuzu bulduk sevgili çocuklar.
Anne topu.
Topumuzu. Şimdi topumuzu Kral Bulut basket atacak.
Anne.
Efendim anneciğim. Topumuz gitti.
Şimdi de geldi.
Buldun mu? Bulduk topumuzu sevgili çocuklar. İşte topumuz burada. Şimdi topumuz burada. İçine gitmiş topumuz.
Bulut.
Anne.
Bulut. Bak.
O devrildi kasamız.
Bak bak.
Kral Bulut deden sana başka top getirdi.
Basket.
Basket. İşte topumuz. Büyük topumuzu basket attık sevgili çocuklar. İşte topumuz burada oğlum. Ve Kral Bulut topunu basket attı.
Popo.
Küçük topunu mu arıyorsun? Evet, küçük topumuzu tekrar bulduk.
Bu topu. Bu topu.
Evet, o senin topun. Ah, top gitti çocuklar. Ben de şimdi şuradaki arabalarımıza bakalım. Bakalım diğer legolarımız neredeymiş? Hadi onları da bulalım.
Bu da.
Topumuzu geri bulduk.
Taktı gitti.
Top gitti Kral Bulut. Bakalım burada neler varmış.
Ay
Aa, şurada küçük bir Uğur Böceği arabası buldum Kral Bulut.
bu.
Sen onu da basket at istersen. Bakalım burada başka nelerimiz varmış. İşte bir tane de mavi küçük araba buldum.
Bu benim arabam.
Bunu da basket atmak ister misin?
Bu benim arabam.
Evet, o senin araban oğlum. Bakalım başka burada nasıl bir arabamız var. İşte otobüsün, kamyonun önünü buldum.
Babişim.
Evet.
Bu tür.
Kral Bulut. Tavşanını buldum burada anneciğim.
Bu demir zaten.
Tavşanım, tavşanım, güzel tavşanım.
Bu demir zaten. Vurdu.
Bulduk.
Vurdu popunu.
Ah evet. Bakalım burada başka ne varmış? Ve bir adet motor bisiklet bulduk. İşte sevgili çocuklar.
Ay başka.
Anneciğim bak, motosikletini de bulduk.
Bu motor.
Bakalım burada başka ne varmış? Kral Bulut, yeşil arabanı da buldum.
Bu yine burada.
Evet, o senin yeşil araban. Bakalım başka burada ne varmış?
Anne gitti.
İşte Kral Bulut'un küçük minik civcivim, civcivim.
Bu
Ördek mi o?
bu neydi?
Ördek. Civciv. Tamam, hangisi? Sepetimiz bayağı dolmaya başladı. Kral Bulut, burada bir sürü oyuncağımız birikti.
Soldier!
Wow, işte tabancamızı da bulduk. Onu da sepetimize ekledik. Bakalım Kral Bulut başka ne bulacak sevgili çocuklar?
Soldier!
Traktör mü? Ne renk bir traktör buldun?
Bu kırmızı soldier.
Kırmızı traktör. Turuncu traktörümüzü de hemen yerine koyalım. Şimdi bakalım Kral Bulut başka ne bulacak? Karıştır bakalım anneciğim. İçinde acaba daha başka neler varmış? Şu kamyonumuzda da biraz arabalar var sevgili çocuklar. Ne buldun anneciğim? Bana göster.
Çıktı.
Ne çıktı?
Bu sütünü çekip burada.
Aa evet, onun parçası. Onu takabiliriz istersen.
Şeyi yok.
Vidaları mı? Vidalarını ve tornavidanı bulabilirsen onları da tekrar takabiliriz oğlum. Kral Bulut aramaya devam ediyor sevgili çocuklar.
Çatını çatını.
Evet, işte vidasını bulduk.
Bunun.
Evet, onun vidası mı anneciğim o? Kral Bulut, şurada yerde siyah tırını da görüyorum. Orada devrilmiş duruyor sanki. Bakalım başka arabamızın içinde neler çıkacak sevgili çocuklar.
Bunu şurada değildi.
İşte sarı bir kamyon. İşte Kral Bulut'un penceresini de buldum.
Bu kapı.
Kapı mı bu? Tamam, bu kapıymış sevgili çocuklar.
Buna, bu cam, bu kapı.
Evet, o kapı. Bakalım kamyonumuzda neler varmış acaba? Şöyle kamyonumuzu çekelim bakalım kamyonu. İşte mavi bir araba buldum sana Kral Bulut.
Bu iyi araba.
Yarış arabasıymış.
Bu.
Hadi bakalım. Sevgili çocuklar, sepetimizin içi bayağı doldu.
Anne, anne, anne.
Bakalım daha başka neler bulacağız. Evet anneciğim. Vun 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 vun.
Aa, işte bir tane de yeşil arabamız geldi. Vın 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 vın. Sevgili çocuklar, bir sürü araba bulduk. Ve bir mavi top geldi şimdi. Kral Bulut, bunların hepsini ne yapalım?
Baba
Topumuzu dışarı attık. Arabalarımızı doldurduk. Bakalım başka. Şurada bir tane mavi küçük bir Lego buldum çocuklar. Bunu da koyduk. Sarı kamyonumuza koyduk.
Buldum. Buldum.
İşte turuncu tır.
Bunu, bunu, bu.
Onu alta koyalım. Kamyonu geri çıkartalım.
Aa, bunu aldım.
Aha, küçük minik civcivim.
Bunu aldım.
Hadi civcivimizi de koyalım.
Bunu aldım.
Evet anneciğim.
Bunu aldım.
Onu mu aldın?
Bunu aldım.
Göster bakalım neymiş o?
Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya.
Onu oraya koyduk mu anneciğim?
Bak. Bu burada.
Burada bir sürü oyuncağım var Kral Bulut. Anneannenin evinde ne kadar çok arabam var böyle oğlum.
Bir şey buna döküldü.
Onlar yere mi döküldü? Biz yere dökülenleri hemen toplayalım o zaman seninle birlikte, olur mu? Ben sana yardım edeyim.
Bunu buraya.
İşte bunu topladık. Kamyonumuzun kasasına koyduk sevgili çocuklar. Bunları da sepetimize doldurduk.
Bu düştü.
Şuradan da bakalım. Kral Bulut, ne yapıyorsun? İşte burada da bir tane kırmızı, bir tane de yeşil Lego buldum Kral Bulut. Onları da doldurduk. Ah, oğlumdan süper bir hareket. İşte bu. Hepsini içine doldurduk. Kral Bulut, bak burada ne buldum. Şimşek McQueen.
Bebe.
Bebek araba.
Bebeğin.
Bebeğin arabası mı? Bebek kim Kral Bulut?
Bu.
Bebek sen misin anneciğim?
Baba.
O araba. Evet, o küçük bebek arabamız sevgili çocuklar. Kral Bulut onu çok seviyor.
Geri düştü.
Sarı kamyonun devrilmiş Kral Bulut. Onu bence yerden hemen kaldırmalısın.
Şaşırdı.
Ben kaldırıyorum hemen.
Bak.
İşte sevgili çocuklar, sarı kamyonumuzu da kaldırdık.
Ayarladım ki.
Aa, siyah tırımız da geldi. Evet, siyah tırımız da sepetimizde yerini aldı.
Bu iki bunu yere düşürdü.
Yere mi düşürdü? Ben yere düşenleri hemen alayım o zaman anneciğim.
Ben de bunu aldım.
Tamam, onları da içine koydum. Diğer kamyonumuz da geldi. Oley! Bütün oyuncakları doldurduk.
Bir şey buldum.
Şunu kenara çekelim. Aa, buradan da bir şeyler çıktı. Kral Bulut, hemen bunları da alalım.
Bir şey
Bunları da buraya koyalım sevgili çocuklar.
aldım.
Evet, işte bunları da topladık.
Ama tayağını buldum.
Aa, bu da çöp kovamız.
Bu yere düştü.
Bunu da böyle koyalım.
Ama tayağını buldum.
İşte bütün oyuncaklarımızı buraya doldurduk sevgili çocuklar.
Ama tayağını buldum.
Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bakın düdüğünü bizimde.
Düdüğümüzü de bulduk.
Mata düdüğünü bizimde.
Mor düdük.
Oh, çok güzel çalıyorsun.
Bu polis düdüğü.
Polisin düdüğü mü?
Evet.
Sen polis misin?
Evet.
<laughs> Komik.
Komik.
Evet, çok komik.
Bunu buraya sakın.
Onu da onun içine koyduk. Sakladık sevgili çocuklar.
Bu araba. Bu.
O evet, araba.
Taş.
Arkadaşlarına el sallamak ister misin Kral Bulut'cum?
Evet.
Görüşürüz çocuklar.
Bana bu.
Hoşçakalın.